Vay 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 vay. Ekrem Bey hoş geldiniz. Merhaba. Aslanım.
Tanıştırayım. Mali danışmanım... E,
Tekin Güvenoğlu ben.
E, memnun oldum.
e, muhasebe müdürüm e, Profesör e, Talip Parasayar.
Memnun oldum.
Ben de.
Mali müşavirim Tahsin Unak'tan.
Ee, memnun oldum.
Güvenlik müdürüm Salih Bey.
Memnun oldum.
Merhaba.
Ben de Kamil Balyer, çok memnun oldum şahsen.
Ben de Kamil Bey.
Okey.
Beyler, isterseniz bir havuz başına geçelim. Özellikle sizi tanıştırmak istediğim birisi var. Buyurun. Buyurun.
Allah Allah.
Dostluğumuza ve yeni işlerimizin şerefine kaldırıyorum. Hayırlı olsun.
Sağlığa.
Vay be, harbiden güzel manitaymış be. Gerçekten güzel kızmış be.
Allah sahibine bağışlasın.
Havuz derin midir acaba?
İşte tam evleneceğim kadın.
Heh, işte geldi. Tanıştırayım. Halkla ilişkiler uzmanım Bilge Hanım. Beyefendi de yeni yatırım ortağımız Ekrem Dürüstoğlu.
Memnun oldum Ekrem Bey. İsminizi çok duymuştum.
Ben de memnun oldum. <laughs> Bilge Hanım, değil mi?
E, Bilge Hanım, Ekrem Bey ve ekibi bu hafta sonu misafirimizdir. Bilhassa misafirlerimizle özellikle seninle ilgilenmeni istiyorum.
Tabii şeref duyarım. Ekrem Bey, herhangi bir isteğiniz olursa hiç çekinmeden direkt beni arayın.
Eh, oldu o zaman. E, müsaade ederseniz biz odamıza çekilelim. Ne de olsa yol yorgunluğu.
Daha sonra görüşürüz.
Teşekkür ederiz.
Bilge, bu enayi düşündüğüm yatırımı yaparsa adayı Las Vegas'a çeviririm şerefsizi. O yüzden de bunlarla senin ilgilenmeni istiyorum. Özellikle de Ekrem Bey'le. Okey mi?
Hiç merak etmeyin efendim. Gereken ilgi ve alakayı göstereceğimden emin olabilirsiniz.
Güzel.
Özcan, sen güvenlik elemanlarını kontrol et. Siz ikiniz. Kameraları tespit edin.
Anlaşıldı.
Kamil, para akışını takip et. Nereden geliyor, nereye gidiyor?
Okey Selim abi.
Bahattin.
Efendim abi.
Özel odalarda ne kadar para dönüyor? Onu takip et.
Tamamdır.
Sebo.
Buyur abi.
Faruk Bey'e git. Yeni ortağınız oteli merak ediyor. Planları kap da gel.
Okey abi.
Hadi bakalım. Hepinize bol şans diliyorum.
Sağ ol Selim. Aha bu. Gel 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 gel. Hadi bismillah. Senin gibi makinenin ben.
Kamil, ha bu bir tane de attı.
Hadi bismillah.
Kart.
On yedi. Yirmi.
İyi akşamlar Selim Bey. Pardon, Ekrem Bey'di değil mi? Hayırdır? Oyun mu oynuyorsunuz yoksa keşif mi yapıyorsunuz?
Ne keşifi canım? Sadece şansımızı deniyoruz. Ver kızım.
Adamı delirttin ha, delirttin ha, delirttin ha, delirttin, delirttin adamı ha.
Buna çok asilme buna, çok asilme.
Vermiyor abi, bu makine vermez.
Biliyordum, biliyordum. Bu makine verecek diye bakın şuna.
Kızımızla kazandık ya.
Bakıyorum görmeyeli iş adamı olmuşsunuz.
Evet canım, iş adamı oldum. Beğenemedin mi?
Mesleği değiştirince ismi de değiştirmişsiniz bakıyorum.
Buraya uzman ekibimle yatırım ve tatil yapmaya geldik. Hangi isimle geldiğim de seni hiç ilgilendirmez.
Seni tanımasam bu söylediklerinden etkilenirdim ama seni çok iyi tanıyorum Ekrem Bey.
Selim abi.
Ekrem Bey evladım.
Okey. Ee, Biz parayı bulduk.
Lan şuradan çekin.
Ya, abi boşu boşuna başımızı belaya sokmaya gerek yok. Hemen uzayalım. Namusumuzla kazandık Selim abi. Ekrem abi.
Uzman ekip dediğim bunlar mı? Sana her anlamda bol şans diliyorum Ekrem Bey.
Jetonları ne yapacağız abi?
Yürüyün lan gerizekalılar.
Abi jetonlar?
Yürü.
iki bin beş yüz dolar.
Bol şans. Bol şans. Dört yukarı.
Bol şans Tezcan, e, Tekin Bey.
Teşekkür ederim. Yenge de yani bak etrafta acayip acayip hareketler yapıyorsun, olmuyor. Selim abinin kulağına gider, ikimizi de diri diri gömer vallahi.
Gömsün, ben seninle canlı canlı gömülmeye razıyım.
Yengeciğim sen razısın da ben razı değilim ki, Allah Allah.
Rest.
Gördüm. Neyiniz var?
Üç as.
Dört kız.
Dört kız.
Dört kız.
Allah bağışlasın.
Ya yenge ne yapıyorsun? Allah'ını seversen çek şu elini ayağını ya.
Aa, çekmiyorum, ne olacak?
Ya yapma Allah'ını seversen ya.
Çekmiyorum.
Ne işler aldık başımıza arkadaş ya. Bak ya.
Ne oluyor lan?
Anam avradım olsun yıkarım burayı. Hile yaptınız lan. Arabamın parasını aldınız benden.
Aa, lan bu bizim taksici değil mi?
Benim paramı geri. Siktir lan. Kralınız gelsin lan. Taksi yedim ben burada. Hile yaptınız lan hile. Çekil ver lan paramı geri. Alın bunları. Siktir lan. Tek tek.
Bir, bir saniye, bir saniye birader bir dakika. Lan taksici ne yapıyorsun lan sen burada?
Tezcan abi. Faça yapmışsınız nefis.
Ulan bırak şimdi façayı maçayı da aşağı in. Abiler kusura bakmayın arkadaş yabancı değil. Bir tatsızlık oldu hepinizden özür dileriz. Gel bakalım yürü. Bol şans görüşmek üzere. Yürü. Abi yürü yürü yürü.